Hepinize merhaba arkadaşlar, ben evet bugün sizler arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir Brawl Pass gelmiş bulunmakta zaten. Maşallah 70 günlük, yani çok abartılı yani 70 gün, ne bileyim. Yine davetlere başladılar, yine klasik bizim tayfa. Evet arkadaşlar, şimdi işte görevler şöyle bir şey. Öncelikle arkadaşlar bu video yarına hazırlanacak çünkü arkadaşlar bu video bir gün sonra 600 TL'lik bir yükleme yapacağım işte, pardon 500 TL'lik. Arkadaşlar şu 950 taşı alacağım. O yüzden ben biliyorsunuz gibi sık Migros kartı kullandığım için en çok süresi 300 TL kullanabildiğimiz için yarına gideceğiz. 200 TL daha yükleyeceğim yarın da. Sonra 500 olacak arkadaşlar. Ben de 950 taşımı çekeceğim. Sizlere güzel bir şey sunacağım. Hemen öncelikle bir kutularımızı açalım. Zaten durdurduktan sonra siz direkt göreceksiniz Brawl Pass aldığımı. Açıyoruz bismillah. Hadi bakalım. Çok gelmeyeceğine ümitli değilim çünkü zaten oranım sıfırdan başlıyor biliyorsunuz. Yıldız gücü geldi, güzel. Ben de full değil miydi? Herhalde yeni yıldız gücü geldi. Yoksa ben her şey full diye hatırlıyorum. Evet açıyoruz. Bu kutu da boş çıkaracak. Ama zaten Brawl Pass'ı aldıktan sonra zaten 30'a gelince de olacak. Sadece biraz da kutu açılımı yapalım değil mi arkadaşlar? Açıyoruz. Devam. Neden bu kadar hızlı açıyorsun derseniz zaten ben hızlı açıyorum. Düşünmeye gerek yok yani arkadaşlar. Zaten kutudan ne çıkacağı belli oluyor zaten. Açalım. Evet. Bir de şurada savaş kutusu. Büyük kutu da açtık. Buradan arkadaşlar çıkmayacağı için. Zaten oranımız çok düşük olduğu için çıkmayacak arkadaşlar. Abi dur bir dakika, bir sürü altınım oldu herhalde benim. 14.000 oldu altınım. <laughs> Ben buradan da bu video özel zaten bir sürü skin alacağız. Bu video özelde bir Crow'unkini alıyorum falan. Alayım mı? Buradan bir al sesi duyuyorum falan. 25.000'e de altın emzi de alabilirim ama Crow'unkini daha çok seviyorum. Şu an Crow'unki güzel gibi. Crow'un tüm skin'i var, bu da olmazsa ayıp olur diyerek de Crow'unkini de.
Baş tacısın Crow diyerek aldık. Şöyle. Ben video durduracağım arkadaşlar. Zaten yarın 950 taşla karşınıza geleceğim. Videoyu durduruldu. Size zaten saniyede geleceği için. Sizin işiniz iyi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kutularımızı falan zaten açtık arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Bir gün oldu arkadaşlar. Yani bu videonun hemen 2 gün diyelim biz size. Ben buradan 950 taşımı hiç acımadan, gördüğünüz gibi 950 taş. Burada size zaten sansür geleceği için bir tıkla satın ala tıkladım. İşleniyor. Ödeme başarılı oldu. 950 taşımız şimdi arkadaşlar, sansürünüz kalkmıştır zaten. 950 taşımız zaten şu anda bulunmaktadır bizde. Gidiyoruz Brawl Stars'ta alıyoruz. Mükemmel, güzel. Git geldi bize 791 TL. İlk önce ben 500 <laughs> deri alayım. Çok güzel, bayıldım. Bu arada deri altınlar falan işte normal şeyler alalım. Buradan da birazcık kutu verdi. Onları da açayım dedim sizin için. Geriye kalan zaten 791. 791 ile arkadaşlar ben bir virüs 8 biti hiç acımadan alıyorum. Mükemmel ya. Virüs 8 bitimiz nerede bizim? Biz buna 1000 taş diyelim zaten, 50 daha işte 40 daha olsa 1000 taş olurdu. Nerede bizim virüs 8 bitimiz, neredeydi oğlum? 8 biti göremiyoruz ki. Evet. Buldum. Mükemmel derecede aldık. Güzel. Beğendim, mükemmel. Arkadaşlar buraya da bir sansür açacağım, yanlışlıkla ona tıkladım. Bir de arkadaşlar bir kere daha deneyeceğim, bekleyin. Tamamdır arkadaşlar. Bir de Tara'yı alacağım. Hiç acımadan. Tara'yı sevdiğim için. Tara'nın kostümü de zaten olmalıydı. Arkadaşlar bu arada yorumda yok pas falan alın diyenler kusura bakmayın ama şey yapacağım, banlayacağım hesabımdan. Bizim Tara'mız nerede?
Çok güzel, bunu da aldık. 513'lere bir tane Spike alacağım, bir de bununkini alacağım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar diyecek. Dur bir dakika. Biz neyi unuttuk agacım? Chat. Chat diyorum yani, live'dan bu arada takip etmeyi unutmayın. Biraz görev yapalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Tek hesaplaşmada günün adayları olarak giriyoruz. Arkadaşlar evet girdik. Geldi bekleniyor. Neden bekleniyor acaba arkadaşlar? Hadi bakalım. Kişi niye gözükmüyor? Bekleyin, Brawl'ı kapatıp açayım. Evet arkadaşlar 10 kişi oldu. Giriyoruz. Görevimiz 9 kişi öldürmek. Atalım. Ben buradan bir şey yapacağım. Aga nasıl alamadık be biz. Evet arkadaşlar neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Videonun 10 dakika olması için de maç atıyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar like atıp abone olun. Kanaldaki sadece %20'si abone olmuş. %80'i abone olmamış yani. O yüzlerine de abone ettirelim. İşte 80 %80'inde bir abone ettirirsek 2000 abone olabiliriz yani. Ne oluyor be? Güzel arkadaşlar. İki kişi daha 9 kişi öldüreceğiz. Zaten şimdi birazdan durdururum video. Büyük ihtimalle yaşında şuraya kadar geleceğim. Şu ana kadar ya da 9'a kadar. Hadi bakalım. Klasik harita şey. Zaten bunu da ben helper'ımı kasıyordum hep. Aga. <laughs> Lak diye vurma. Aga biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Ben burada videoyu durdurayım.
Daha demin 3 kişi öldürdüm arkadaşlar. Videoyu duraklattığım için size gözükmedi. Evet, şöyle kutuları kırayım. Ben videoyu tekrardan bir durdurayım. Evet arkadaşlar. 4 kişi öldürdük. 6. 3 kişi de öldürünce bu görevimiz de bitiyor. Bu görevde kaç jeton veriyor ona bir bakayım. 100 mü? Ha, 100 de alamıyoruz. Neyse devam. Evet arkadaşlar. 204 puan. Bu arada klanımıza gelmeyi unutmayın. Bir tane taşıyoruz. Bu boş çıktı arkadaşlar. 513 elmasımız var şu anda. Bir saniyede 500 lira harcadık diyelim. Bir dakika hemen şimdi şey yapayım tekrar. Güzeldi. Aga 50 rahatsız etmeyi mi aldırtacağınız bize ya? Rüyasında yapalım. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik herhalde, yapacak bir şey yoksa. Savaş topu girmeyeceğim çünkü hepsi 700 maalesef. Giremem. Bakın sadece iki tane 700 olmayan var arkadaşlar. Onları da zaten yapıyorum. Bunu zaten 700 sayıyorum. Ben bunu yapacağım, bunu 700. Sadece bir tane kalacak. Şöyle güzellikle yapacağız. Sonra bunu gelince bunu da yapacağız arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar 31.000 oldum yani. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da